Herkese merhaba arkadaşlar. Gunluk Maqazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar, ünlü oyuncumuz olan Ozge Yagiz ailesiyle yemeğe gitmiş ve çok güzel bir fotoğraf bizlerle paylaşmış. Bildiğiniz gibi arkadaşlar, Özge Yağız'a Gökberk Demirci kendilerine yeni ev almışlar ve aynı evde yaşamaya başlamışlar ve bunun için de ailesini sık sık göremeyen ve ailece yemeğe gitmişler. Arkadaşlar, bu yakınlarda Gökberk Demirci ve Özge Yağız'ın nişanı olmuş, bildiğiniz gibi alyanslar takılmış ve sizlerle çok güzel kareler paylaşmıştım. İnşallah düğünü bekliyoruz arkadaşlar. Bildiğiniz gibi Özge Yağız'ın yeni dizisi Ağustos'ta çekimlere başlayacaklar. Hayırlı olsun diyoruz. Arkadaşlar, eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağ olun arkadaşlar. Görüşürüz.